Merhaba arkadaşlar. Bugün en önemli konularımızdan biri herkesin merak ettiği Afrika'daki kabilelerin konusuna değinelim. Yine sayfamızı takip eden, videolarımızı izleyen, bize katkıda bulunan ve bizi seven herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu modern dünyada alışmış olduğumuz yaşam tarzlar bir toplumdan bir topluma değişir. Bazılar lüks içinde mesut, refahlı ve arızasız bir yaşam tarzı seçip de hayat böyle devam etmesi için teknolojiye çok önem verirken, diğerler ise o eski çağda yaşamayı, atalarından kalan mirasa sahip çıkmayı ve o kültürden asla vazgeçmemeyi tercih etmişler. Bildiğiniz gibi Afrika'da eskiden kalan çok ilginç, korkunç kabileler bulunmakta. Düşünseniz de sadece bir ülkede yüz sekizden fazla kabileler bulunabilir. Şimdi bu kabilelerin yaşam tarzları nedir? Bunlar bu gelişmiş dünyamızla hiçbir bağ kurmadığı halde geçimlerini nasıl sağlıyorlar? Mutlular mı? Ya da en önemlisi bu yaşam tarzıyla devam etmek zorundalar mı? Bu hayatımızda hiçbir bağlantı olmayan, şehirlerimizden çok uzakta kalan ve dağlar arasında kendi barınaklarını kuran, avcılık, çiftçilik, çobanlık ve balık tutmakla kendi geçimlerini sağlayan bu kabileleri çok ilginç buluyoruz. Peki onlar da bizi ilginç buluyorlar mı? Daha doğrusu sizi ilginç buluyorlar mı? Çünkü hiç beyaz insanı görmeyen kabileler de var. otuzlu yıllarda Amerikalı antropolog uzmanı Margaret Mead'in Afrika'ya ziyaret etmesinin sebebi oldu. Ama Çamboli kabilesine varınca onun da ağzını bıçak açmıyordu. Çamboli, Dinka, Mursi, Masai, Habzabi, oho saymakla bitmez. Hepsini de bu videoda sığdırmayız. Ama hemen hemen hepsinin ortak noktaları var. Mesela bugün günlerden perşembe ya da cumartesi fark etmez. Üç veya fazla kabilelerin toplandığı bir yerel pazar oluyor. Burası ticaret yapıp ürünlerini satıyorlar. Farkındaysanız saçlarını çok farklı bir şekilde örüyorlar. Çünkü örgülü saç modeli yapmak bu kızın evli olduğunu anlamına geliyor. Sanki yüzük takıyormuş gibi. Yani kabilelerin yaptığı her şey onlar için çok mantıklı bir anlamı var. Etiyopya'daki dünyanın en ilginç kabilelerinden biri olan Mursi kabilesini tanımlayan o tabak özelliği gibi. Bu gelenek ilk zamanlarda her kız için zorundaydı. Çünkü Avrupalılar bir köleyi seçmek için şöyle kriterleri vardır. Erkek için güçlü ve kaslı, kadın ise güzel ve çalışkan olsun. Yani kölelik zamanlarda kadınlara el uzatılmasın diye ya da onları alıp köle olarak satılmasın diye böyle değişik ve çirkin bir şekilde görünmek istemişler. Ama şimdilerde sevgi haline ve güzellik anlamına geldi. Nasıl mı yapıyorlar? İlk başlarda ufak bir delik oluyor.
Yani küçük bir çukur kazıyorlar gibi dudaklarda ve kulaklarda. Bir sene olmadan o bölgeler büyümeye başlar. Bir ilk zamanlarda acıyor tabi ama zamanla alışılıyor. Bir kız bu tabağı dudağına taktı mı bütün kızlardan daha güzel. Artık onlar için bu güzellik alameti sayılır. İstediğin kadar tabağını ayarlayabilirsin. Ne kadar büyük bir tabak takarsan o kadar güzel oluyorsun. Mutlular mı peki? Mutlu olmak ne kelime? Dünyalar onların oldu artık.
Biliyorsunuz, günümüzdeki benimsediğimiz birçok kültürler eskiden var olan kültürlerin arasındadır. Bunların bazıları sağlıklı konusunda ve birçok açıdan zararlı olduğunu belirledikten sonra giderek büyük ölçüde azalmaya başlıyor. Fakat zararlı olmasına rağmen bazı kabileler tarafından kadın sünneti ve diş keskinleştirmenin hala uygulanan kültürlerdir. Şimdi buradan aklımıza birçok soru geçebiliyor. Niçin bunu yapıyorlar? Bu eylemin doğrulabileceği kötü sonuçlara farkında değiller mi? Gibi. Diş keskinleştirilme töreni Bengaliler için çok önemli bir kutlamadır. Görebilmeniz gibi bu kadınlar dişlerini keskinleştiriliyor. Keskinleştirilme nedeni asla sanabilmeyeceğiniz kadar enteresan. Şimdi nedeni kadının kendi ağzından dinleyelim.
Yaya boye sengo me sepela bien.
Why are you having it done?
Ba dinka me ko me mota bo.
Keskinleştirilmiş dişler Bengaliler tarafından güzel olarak kabul edilir. Demek ki bazılar uzun boylu, esmer tenli ve kıvırcık saçlı bir kızdan hoşlanırken Bengaliler dişlerini keskinleştirilmiş kızlara bayılıyorlar. Bengalilerin kültürlerine göre dişlerini keskinleştirilmiş bir kızın şansını daha fazladır. Kolay bir şekilde istediği erkek bulabilirler ve erkekler onlara güzel bir şekilde bakarlar. Şimdi bu diş keskinleştirme olayı sadece Bengalilerde sınırlı olan bir şey mi? Tabii ki hayır. Afrika ve Bali dahil olmak üzere dünyanın birçok yerinde görülmüştür. Mayalar, Aborijinler, Vietnamlılar, Sudanlılar ve daha pek çok kültürde buna katılmıştır. Bali'de dişlerin öfke, kıskançlık ve benzeri olumsuz duygulara temsil ettiği düşünüldüğü için dişler törpülenirdi. Dişler ayrıca ergenler için bir geçiş hakkı olarak keskinleştirildi. Diş törpüsü çeşitli Vietnam ve Sudanlı kabileler gibi Aborijinler tarafından da manevi nedenlerle kullanıldı. Maya kültüründe ise üst sınıflardakileri ayırt etmek için dişler keskinleştirildi ve bazen içlerine desenler oyuldu.
Şimdi Dinka kabilesine gelelim mi? Güney Sudan'da bir buçuk milyon nüfuslu olan, çobanlıkla ilgilenen ve ineklerle ilişkilerini insanlardan daha güçlü olan bir kabileden bahsediyoruz. Hatta ineğin çişi bütün dertlerin dermanı olabileceğini düşünüyorlar. İşte bu yüzden onunla bazı yerlerini yıkıyorlar ve saçları boyamak için çok iyi geleceğini düşünüyorlar. Bu kabilenin en ilginç geleneği evliliktir. Dinka kabilesinde evlilik, aşk, kaçırmak, çocuk ve inek demek. Bu kabilede bir erkek bir kıza abaya yaptıysa onunla kavuşmak için her şey yapar ya da rivak diye nitelenmiş bu geleneği öyle anlaşılıyor. Rivak geleneği. Rivak geleneği bir erkeğin beğendiği kızı kaçırıp hiç kimsenin bilmediği bir yerde kaçırdığı kadından ilk çocuğu olduktan sonra tekrar evine dönerek resmi bir şekilde evlilik işlemleri başlattığı geleneğe verilen adıdır. Ama evlenmeden önce kıza yetmiş ile üç yüz arası inek olarak mehir vermek zorunda. Ve kız ne kadar güzel ve uzun boylu olursa ona verilen mehir de o kadar çok oluyor. Şimdi bu kabilede erkekler kızları kaçırırken Çamboli kabilesinde kızlar erkekleri kaçırıyorlar. Çünkü bu kabilede ilk ve son söz sadece kadınlara ait. Yani bu kabiledeki on milyon erkeklerin kaderi kadınların elinde. Erkekler ev işlerini yaparak kadınlara beklerken kadınlar ava, çalışmaya ve balık tutmaya çıkıyorlar. En ilginç kısım kadınlar işten gelince yorgunluklarını gidermek için kocalarını şarkı söyletip dans ettiriyorlar. Ve hatta bazen çok konuşuyorlar diye kocalarını dövüyorlar.
Başka en enteresan olan kabile Afar kabilesidir. Etiyopya tarih olarak dünyada en zengin ülkeler arasında yer alır. Bu ülkede bulunabileceği düzinelerce kabileler arasında Afar en ilginçlerindendir. Afar kabilesinin en ilginç kültürü bilir misiniz? Kadın sünnetidir. İşte o kültürden doğan travma bir kadının yaşayabildiği en kötü travmasıdır. Kadınlara obje olarak veya erkeklerden daha aşağı görüldüğü kültürlerde kadın sünneti bekaretini ve evlilik sadakatini teşvik etmenin bir yolu olarak kabul edilir. Genellikle kadın sünneti cinsel ilişkiyi son derece acı verici hale getirdiği için evlenmeden hiç cinsel ilişkiye girmeyi düşünmüyorlar. Bunlarla birlikte niye bazılar bunu yapmaya devam ediyorlar?
Farena ma hanani yalli ni habe. Kalak sugune kalah yeni kalle.
Bu eylem birçok toplumda o kadar derinden yerleşmişti ki onu sorgulamaya bile cesaret edemezsin. Çünkü bu kültürlerde kadın sünneti saflık, alçak gönüllü ve güzellik ile eş anlamlı hale gelmiştir. Hatta bazen de desteklenen bir şeydir. Bazı kabileler var ki bu prosedürden geçmeyen bir kız kirli ve evlenemez olarak kabul edilir. Oysa ki evlilik dışında pek çok seçeneği olmadığı için maalesef kızlar koca bulmak için gerekli olduğunu düşünüyorlar. Yani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, destek olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki videoya.